Son gözleminiz, yani çoğunluk değiller ama güçlüler ve yani kavgada kurallara tabi olmayacakları da o kadar açık ve seçik ki bu da ürkütücü olduğundan, yani bunların bel altı vurmamak, sırttan vurmamak gibi bir ahlaki, yani savaşında, dövüşünde bir kuralı olur. Bu kuralsızlıklarıyla da malum oldukları için insanlar bulaşmaktan korkuyorlar ve girmiyorlar. Yani mesela bir destek mesajı atan bir yüksek lisans öğrencisi bana mail atmış. Hocam diyorlar, ben size sahip çıkan bir yorum yazdım. Seni Taksim Camii'nin önünde kıtır kıtır doğrarız diye cevap geldi diyor. Ben sizin neyle karşı karşıya olduğunuzu artık düşünemiyorum. Şimdi böyle bir şeyle ve bir de organize olursa kötülük, onun kat sayısı çok daha algıda büyük kalın demiş. Yani ben tek, yani yalnız kurt gibi tabir caizse geldim. Hiçbir yere angaja olmadım. Ha mesela bugün yazmışlar bazı sitelerde. Davutoğlu'cuların hocalarından da bu beklenir. Benim Davutoğlu'culukla, başka oğluculukla belki hiçbir siyasi angajmanım yok. Hele hele Türkiye'de siyaset artık benim için bir kamu hizmeti veren bir kurum gibidir. Hangisinin daha iyi hizmet vereceğini, bizim refah seviyesini yükseldi. Akşama ona oyumu anında değiştirebilirim. Beni artık eskisi gibi ideolojik kalıplar, takım taraftarlığı gibi yaklaşımlar hiç hiç kendi gettolarındaki takipçilerini, müritlerini kendi sözleriyle sadece onunla konsolide edemiyorlar. Başka sözler de bunların kulaklarına ulaşınca bir şey oluyor. Bir depreşme oluyor. Bu depreşme katsayısını yaratan adam her kimse, kim o rahatsızlığı veriyorsa, benim takık düşmanlarımdan, obsesif düşmanlarımdan birisinin ifadesiyle bu Mustafa Öztürk'ün müşterisi çok. İşte sıkıntı bu. Müşteri çok olunca onu pazardan tezgahını kundaklamak lazım. Şimdi tezgah kundaklamaya çalıştılar 3 sene. Ben de kundaklatmadan tezgah topladım. Alın pazar ve bu büyük ölçüde yani bir moral kırıcı, motivasyon düşürücü bir şey. Ondan sonrasını rahat rahat halledebilirler. Yani kaleyi düşürdüler. Üstadım ben de etten kemikten bir insanım. Ya benim de bir takat sınırım var. Benim de bir usanç limitim var.
Ben ajitasyon falan yapmıyorum. Hani sürekli şöyle dillerine doluyorlar. Ben 2 sene önce yok yurt dışına gideceğim dedi de gidemedi de bilmem ne ağlak yok. Yok arkadaş, delikanlı gibi. Tamam, tezgahı topladım gidiyorum. Hepsi sizin olsun, bitti. Dünya varmış diyorum ya. Marifet iltifata tabidir. Müşterisiz meta zayidir. Biz iltifat falan beklemedik. Ya ölüm tehdidi, yok hakaret, tahkir. Yani nereye kadar ya? Bir yere kadar, bir yere kadar. Yani tamam. Hiçbir bürokratik göreve talip olmadım. Hiçbir siyasi merakım olmadı. Yani siyasette kendime bir yer edinsem veya bu tanınırlığımı bir parasal şeye dönüştürsem, bir arayış içine girmedim, kimseden talepkar da olmadım. Sadece oturdum, düşüncelerimi paylaştım ama yere göğe sığdırılamadım. Sığdırılamadım yani. İstanbul'a sığdıramadılar beni. Tamam, çekiliyorum, buyurun alan sizin olsun. Hiç öyle ajitasyona filan Kemalettin Tuğcu üslubu itirazın, gel fikrimizi karşılıklı niye böyle düşünüyorsun diye konuşalım, tartışalım. Böyle değil. Şöyle, Kur'an'a hakaret etti. Kur'an Allah kelamı değildir dedi. Ya onu değildir diyen adamın profesör olmuş 10 senedir. İlahiyat Fakültesinde geleceği yere gelmiş. İyi kötü tanınacağı kadar tanınmış. Üstelik de babasının rızasıyla, isteğiyle ilahiyata girmiş. Öyle çok da idealist, ben ilahiyatçı olacağım, tefsir hocası olacağım diye gelmemiş. Ama vazife ahlakıyla, yaptığım işi hakkıyla yapma ahlakıyla gelmiş. Ha şimdi yan gelip yatmak varken kimse bizden akademik teşvikte de gözünüz yoksa eğer, kimse sizden bir makale yaz, bir kitap yaz diye bir beklenti yok ya. Sadece derse girin, lecturer olarak yetiyor. Peki bu adam sağlık sorunları da olmasına rağmen belki bundan sonraki ömrünün tamamını kapsayacak bir tefsir gibi çok ağır bir işin içine niye girsin? Niye girsin? Üstelik de bu çıktığında ödül almıyor, teşekkür de almıyor, sürekli hakarete, saldırıya uğruyor. Niye girsin? Allah bilsin. Sadece o kadar. Ben kurumsal dinle olan iltisaklarımı koparıyorum. Çünkü kurumsallaştığında bir din mutlaka bir faşist zihniyetin eline geçtiğinde dayanılmaz engizisyon üretir hocam. İşte Katolik Kilisesi, Orta Çağ.
Bir de bu bizim milletin, bu toprakların kötü bir huyu var. Aslında bu İslam dünyasının genel huyudur. İbn Sina'yı tekfir ettiniz. 400'lerde yaşayan İbn Sina'yı 500'lerde Gazali'ye tekfir ettirdiniz. Epeyce bir süre kafir olarak prezente ettiniz. 2020'lere gelince de Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne ismini verdiniz. Farabi'yi de öyle yaptınız. Onu da KTÜ'nün Tıp Fakültesi'ne ismini verdiniz. Bizim millet önce asar sonra tapar. Ben muhtemelen bir 20 sene sonra, 30 sene sonra ya bu adam anlaşılmamış aslında. Bir dikkat çekici şeyler söylenmiş denir mi? Muhtemel denir. Hiç umurumda da değil. İster densin, ister denmesin hocam. Doğru bildiğimi söyledim. Hiçbir yerle iltisakım yoktur. Hiçbir örgütlü yapıyla bağım olmamıştır. Salt kendi düşüncem ve bir şey de daha söyleyeyim. Son derece demokrat bir üslupla söyledim. Mesela ben bir görüşümü anlatırken Ruşen Çakır'ın dini alandaki görüşünün ne olduğuyla hiç alakadar olmadım. O benim alanıma girmiyor. O onun özeline giriyor. Ayrıca onu yargılama hakkına sahip değilim. Çünkü nesnel bir alandan konuşmuyoruz ki. Bir itikat, bir yorum alanı. O bir yorumdur. Ben iki de bir yorum. Dikte de etmedim. Sadece ortaya sürdüm. Bakın böyle de bir bakış açısı olabilir dedim ama buna bile tahammül